Merhaba arkadaşlar, bugün size nane limon kaynatma ile ilgili bir video paylaşıyorum. Bu şekilde kuru nane, cezveye soğuk su doldurdum. Üzerine yetecek kadar kuru nane ekledim. Şeker eklemedim. Bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Kaynatıyoruz. Arada da karıştıracağız. Kaynayınca altını kısıyoruz ve iyice kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kaynayınca süzgeçle süzüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kupaya. Sonra limon sıkıyoruz. İsteğinize göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. İsterseniz şeker ekleyebilirsiniz. Sizlere nane limon kaynatma ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.